Hemen yanımda üç tane L G S şampiyonu var. Ee, ben lafı fazla uzatmadan şampiyonlara dönmek istiyorum. Öncelikle ismini, soy ismini öğrenebilir miyim?
Buse Ceylin Ay Yıldız.
Buse'cim, nasıl hazırlandın? Zorlu bir süreç miydi senin için? Ee, zira okula gidemedin.
Evet, tabii zor bir süreçti ama bu zoru başarabildiğimiz anlamına geliyor şampiyon olduysak. Ee, okulun çok büyük desteği oldu, öğretmenlerin çok büyük desteği oldu. İlk önce öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Sonuçta yıllarını bu mesleğe adamış öğretmenlerimiz var. Hepsinin bir önerisi, bir tavsiyesi altın değerindeydi benim için.
Mesela hangi metotlarda hazırlandın?
Yani benim aslında parolam düzenli çalışmaktı. Çok çalışmaktan ziyade kendime de vakit ayırdım. Ee, bol soru çözdüm tabii ki de. Soru tiplerine alışıktım. Ayrıca bence en önemli şey yanlışlarımı çok iyi öğrendim. Çünkü yanlışlar bize çok büyük katkı sağlıyor. Böyle düşünüyorum.
Peki e, sadece ders mi çalıştın? E, yine sosyal aktivitelere de katıldın mı? Önemli mi bu?
Hayır, yani sadece ders çalışmadım. Çünkü sosyal aktiviteler de çok önemli. Kafanızı dağıtmanız gerekiyor. Mental olarak e, hazırlamanız gerekiyor kendinizi. Sürekli ders çalışsaydım bu başarıyı yakalayabileceğimi düşünmüyordum.
Peki nereye hedefliyorsun?
E, Fen Teknoloji Lisesi var. Tabii bir iki de devlet okulu var. Buralara hedefliyorum. İleride de sayısal alanda ilerlemek istiyorum. Matematik fen ağırlıklı.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Tekrardan çok tebrik ediyorum. Ee, devam ediyoruz. İsim soy isim öğrenebilir miyim?
E, ismim Yusuf, soy ismim Küpeli.
Yusuf, sen nasıl hazırlandın? Zor muydu senin için? Kolay mıydı bu süreç?
Yani e, sadece evde kapalı olmak e, insanı biraz sıkıyor tabii ki de. Ama bunu başardığımı düşünüyorum. Yani bir şekilde e, gerek evde yaptığım etkinliklerle bunu bir şekilde atlattığımı düşünüyorum.
Mesela sen hangi, e, Buse farklı metotlardan bahsetti ama yine sen de aynı metotlar mı yoksa daha farklı metotlar kullandın mı ders çalışırken?
E, ders çalışırken değil de soruları gördüğümde soruları dikkatli okuyup e, e, akıldan değil de e, kağıda dokunarak soruları çözmeye çalıştım.
Peki e, sen nereye hedefliyorsun şu anda? Aklında nereler var?
E, İstanbul Erkek Lisesi'ni hedefliyorum. İleride de mühendislik alanında çalışmalar yapmak istiyorum.
Peki senden sonra yine yeni gelecek e, sıradaki aday arkadaşlarına neler tavsiye ediyorsun? Nasıl ders çalışsınlar? Nasıl konsantre olsunlar?
E, bu işe erken başlayıp sonunda çok iyi başarılar elde edeceklerini düşünerek kendilerini motive edebilirler.
Peki devam ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Tekrardan çok tebrik ediyorum. Senin ismini soy ismini öğrenebilir miyim?
Hamza Soyluer.
Hamza, sen nasıl çalıştın? Senin için de zor muydu, kolay mıydı? Malum pandemi dolayısıyla online eğitim aldınız. Bazen okula gittiniz, bazen gidemediniz. Sen bu süreci nasıl yönettin?
Yani biraz zordu ama ben daha çok kendimi sıkmadım böyle. Sıkılınca bıraktım. Çok sıkmadan böyle daha rahat olmaya çalıştım. O yüzden çok da stres yapmadım zaten.
E, online ders çalışırken aslında okula gidemediğiniz günleri yine masa başında ders çalışırken e, çok da sıkılmadan aslında ara vererek devam ettim diyorsun. Bunun dışında neler yaptın? Soru çözerken?
Ee, okulda her hafta zaten bize sınav yaptırıyorlardı. Onların da yararı oldu.
Peki sen nereye hedefliyorsun?
Ben Kabataş Lisesi'ni istiyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Çok tebrik ediyoruz. üç L G S şampiyonu, onlar zoru başardılar ve bu zorlu süreci şampiyonlukla bitirdiler. L G S'de birinci oldular diyelim ve yeniden sözü stüdyoya bırakalım.